Universal kredi alan ve yazın yirmi sekiz günden fazla tatile giden insanlar bugünden sonra maalesef gidemeyeceksiniz abi. Bunu garanti alın. Hatta şu anda yavaş yavaş bazı kişilere mektuplar gitmeye başladı. Hem de onlarca. Siz nasıl gittiniz ve nasıl effort ettiniz ve biz sizin üniversite kredinizi kesiyoruz diye. Dün akşam Kenan Bey geldi e, yayınımıza, canlı yayınımıza. O güzel <laughs> böyle haberler veriyor bazen bize. Bunu söyledi. Yani kısaca bugünden sonra bir e, gidişinizde yirmi sekiz günden daha fazla kalıyorsanız Türkiye'de universal kredi Home Office'le beraber çalışarak bütün giriş çıkışları kontrol edecekler, ediyorlar ve yirmi sekiz günden fazla kalan arkadaşlar diyecekler ki üniversite kredinizi kesiyoruz. Haberiniz olsun. Lab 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 öpüldünüz. Teşekkür ederiz. Ve bizi buna bu açıklayın, ne oluyor ne bitiyor. Şimdi bir şeyi birçok arkadaşımız aynı zamanda soruyor. Abi ben üç defa gittim, onar gün on beşer gün kaldım, sorun mu? Hayır. Sorun yok. O konuda hiçbir sorun olmuyor. Yani bir sene içerisinde üç defa gittiniz, on beşer gün kaldınız, yirmişer gün kaldınız, sorun yok. Ama yirmi sekiz gün ve üstü kalıyorsanız sorun var. Bunu şimdiden kafanıza koyun. Tatil planlarınızı ona göre yapın. Anlaştık mı? Aman deyin. Boşu boşunuza başınızı ağrıtmayın. Hele bu dönemde hiç ağrıtmayın. Bundan sonra aman deyin, dikkat edin. Bunlar işi iyice bastırmaya başladılar diyelim. Kolay gelsin. Neşeniz bol olsun.